Bu arkada gördüğünüz bahçedeydim ben. Kimse yoktu, mahallede boştu. Birden e, çocukları kovaladıklarını gördüm. En az kırk kişilerde, on araba gelmişler. Beni gördükleri zaman bahçeye atladılar. kırk kişi üstüme saldırdı. Artık vurmaya başladılar. Allah ne verdiyse. O arada benim hanım yemek yapıyordu e, akşam için. Kaynar suyu aldı, bunların üstüne döktü. Tabi o arada benim üstüme de geldi. O arada biraz kurtuldum, içeri, içeri camdan içeri atladım. Benim oğlanla e, yeğen kapıyı tutmuşlar ki içeri girmesinler. Onlar da arkadan tesadüf geliyor. Onların kafasına da coptan indiriyorlar. Biri hastanede yoğun bakımda. Birinde kafasında yedi sekiz dikiş var. Demir, bıçak, silah ne varsa aklına ne gelirse. İçeriye giremediler. Terasta dövdüler ve vurdular. Ben o arada işte kaynar suyu benim hanım dökünce camdan içeriye şey ettim, camı örttüm. Kapıyı kilitlemeye kalmadı, kapıyı zorluyorlardı. O arada benim oğlanla yenge gelmiş. Onları kafalarına coptan vurmuşlar. Terasa atladılar, üstüme çöktüler. Artık orada ne varsa bilmiyorum, neyle vurduklarını bilmiyorum ama çok vurdular. Aklına bir şey gelmiyor ki. Bir şey düşünemiyorsun ki. Yani daha zaten kırk kişi üstüne koşarak geliyor, atlıyor üstüne. Ne düşüneceksin? Hiç beklemediğim bir şey. Yani beklemiyordum böyle bir şey olur, beklemiyordum. Yani bunun sebebi de iki çocuk dövüşmüş diye. İki çocuk dövüşüyor, kırk kişi geliyorlar. Gittik, ifademizi verdik. Şikayetçi olduk. Sağ olsunlar konsolosluk araya girdi, büyükelçilik girdi. İşte hakkımızı arayacağız.
Bunlar on araba kırk kişi benim biradere geliyorlar, saldırıyorlar. Yani üç kişiye kırk kişi saldırıyorlar. dört yaralımız vardı. Bir tanesi hastanede kaldı. Ellerinde silah vardı, bıçak varmış. Biz sonradan geldik, görmedik. Bir o darp olduktan sonra biz e, buraya e, geldik. Silahla ateş edildi. Polis geldi, balistik incelemede falan bulundu. Benim damadım bıçakla yaralandı. Kafalarında darp yedi. Yeğenim, kardeşim, e, damadım. E, hepsi de darp. E, yeğeni, yeğenimin kafatasında üç yerinde kırık var. Kardeşimin her tarafı mor içerisinde, yanık içerisinde. Dama, damadım da sekiz tane dikiş yemiş. Öldürmeye gelmişler. Ya o kadar kırk kişi, üç kişinin üzerine öldürmeye gelmişler resmen. Yani bugün yani bir haberde yani bir yani bir cenaze haberi verebilirdik veyahut da bir Bir Türk vatandaş burada yani ölmüş diye yani bir haber de yapabilirdik. Adamlar kırk kişi on araba yani öldürmeye gelmişler resmen.
Fransa'nın Saint-Dié-Des-Vosges kentindeyiz. Burası Kellerman Mahallesi. Şu anda arkamızda gördüğünüz binada bir Türk ailesi dün bir Ermeni grup tarafından saldırıya uğradı. Yaklaşık kırk kişilik bir Ermeni grubu ellerinde bıçak, beyzbol sopası, demir ve silahla burada yaşayan Türk ailesine saldırı gerçekleştirdi. Bu saldırı sonucu dört kişi yaralandı ve üç kişi şu anda olay an, olayın ardından hastaneye kaldırıldı ve tedavi gördükten sonra bunlardan biri taburcu edildi. Hala üç kişi şu anda tedavisi hastanede sürüyor. Tabii ailesinin hala şoku üzerinde ve şokunu henüz atlatmış durumda değil. Burada çevredeki <clears throat> çevrede yaşayan komşuları da gerek Türk toplumu gerek buradaki Fransız komşuları destek için burada az önce toplanmıştı ve aileye saldırı, saldırı nedeniyle geçmiş olsun dileklerini iletti.